Baytar Burger olarak her gün büyüyen bir başarı hikayesi yazıyoruz. Bayilik vereceğimiz yatırımcılarımızla bir araya gelerek işbirliğimizi sağlam temeller üzerine kuruyoruz. Ofisinizde çalışırken, aracınızla seyahat ederken, hatta ailenizle vakit geçirirken bile satış grafiklerini inceleyerek şubenizin anlık performansını takip edebilirsiniz. Merkez ofisimizde gelişmiş takip sistemlerimizle operasyonumuzun her adımını kontrol altında tutuyoruz. Yatırımcılarımızla bir araya geliyor, anlaşma sürecimizi netleştiriyor ve imza aşamasıyla işbirliğimizi resmiyete kavuşturuyoruz. Mali işler ekibimiz merkez ofiste titizlikle çalışırken muhasebe süreçleri şeffaf ve düzenli şekilde yürütülüyor. Tüm ürünler ve malzeme sevkiyatlarımız merkezi depomuzdan gönderilir ve Türkiye'nin her noktasındaki şubelerimize aynı kalite ve standartlar sağlanır. Aylık bayi toplantılarımızda satış rakamlarını, müşteri memnuniyet oranlarını ve karlılığı detaylı olarak değerlendiriyor, birlikte daha güçlü adımlar atıyoruz. Personel eğitim sistemimiz ile tüm çalışanlarımızın aynı hizmet disiplinini benimsemesini sağlayarak her şubenin aynı standartta hizmet vermesine özen gösteriyoruz. Ayrıca tüm bayilerimizle düzenlediğimiz sosyal aktiviteler sayesinde ekip arkadaşlarımızın motivasyonunu daima en üst seviyede tutuyoruz. Çünkü biz sizlerle büyüyen büyük bir aileyiz. Baytar Burger, bayimiz olmak ister misiniz?